Uygulamaya giriş ise çok basit. Önce sana seviyene uygun hazırlanmış bir Olive Green kart veriliyor. Bu kartın üzerinde bir erişim kodu var. Bu erişim kodu ile platforma girip üyeliğini oluşturuyorsun. Ve artık her şey yalnızca sana özel. Günün her saatinde, istediğin yerde, ister cep telefonundan, ister bilgisayarından giriş yapabilirsin. Olive Green'de seni dinleyen, konuşmalarına anında tepki veren bir yapay zeka konuşma partnerin var. Sen bir şey söylüyorsun, o cevap veriyor, hatalarını düzeltiyor ve hatta sana sorular soruyor. Gerçek zamanlı bir geri bildirim alıyorsun aslında. Ve bu da seni sürekli aktif tutuyor, sana özgüven veriyor. Böylece dil öğrenme sürecinde hızlanmış oluyor. Gelelim en güzel kısma. Bu uygulama Türkiye'de sadece ve sadece Amerikan Kültür Dil Okulları'nda var. Sıkıcı eğitim metotlarını bir kenara bırak. Film izleyerek, konuşarak ve yaşayarak öğren. Şimdi hemen kartını al, erişim kodunu sisteme gir ve Olive Green dünyasına katıl.